Arkadaşım, videomuza hoş geldin. Bugün seninle beraber bıldırcının gürk olabilmesi için hangi yemi vermemiz gerekiyor bunu konuşacağız. Bu çok kapsamlı bir video aslında. Bugün yem konusuna değineceğim. Daha önceki videoları da bakarsan gürk olmasıyla alakalı, yani kuluçkaya yatmasıyla alakalı birçok videoyu görebilirsin. Peki gürk olabilmesi için benim bıldırcına ne vermem gerekiyor? Öncelikle yumurta yemine devam edersen sürekli hayvan yumurtlayacaktır. Belki bu süre içerisinde belli bir kızgınlık gösterebilir. Gürke giren hayvan, gürk yatacak hayvan bir kızgınlık dönemine girir. Ama peş peşe yumurtlayacağı için bu kısa sürecektir. Etlik yem verdiğini düşünürsek sürekli hayvan ete düşecektir. Yumurta verimi azalacaktır. Hayvanın aklına gürk yatmak bile gelmeyecektir. Peki bizim hayvana hangi yemi vermemiz gerekiyor? Karışık, piyasada güvercin yemi olarak da bilinen karışık yemden verirsen hayvanın gürk olacaktır. Tabii ki de hayvanın gürk olması sadece yemle alakalı değil. Peki abi gürk oldu, bundan sonraki süreç nasıl olacak? Karışık yem vermeye devam edeceksin. Peki bıldırcın hangi aylarda gürk olur? Tabii ortamdan ortama fark eder. Ama doğal ortamında hayvan 4. ayla 6. ay arasında kendisini gürke yatırır. Peki gürk bıldırcının altına kaç tane yumurta konur? Arkadaşlar, bıldırcın normalde bunu tüm kanatlı hayvanlarda olduğu gibi kendisi belirler. Peki hayvan bunu nasıl belirliyor? Belirli dönemlerde kendini ne kadar güçlü sayarsa altına o kadar yumurta çeker. Hayvanın o sezonki psikolojisine bağlı. Ortalama 5 adetle 10 adet arası bıldırcının altına yumurta konur. Elimden geldiği kadar sizlere yararlı videolar ve bu videolarda bilgilerimi sunmaya çalışıyorum. Sizler de beğeni ve yorumlarla beni destekleyebilirsiniz. Kanalımıza göstermiş olduğunuz ilgiden dolayı sizlere teşekkür ederim. Kuluçka süresi kaç gündür? Kuluçka süresi 15 ile 17 gün arasında değişiklik gösterir. Döllü bıldırcın yumurtasını farklı kanatlı hayvanların altına koyabilir miyiz? Tabii ki de koyabilirsiniz. Yalnız dikkat etmeniz gereken bazı hususlar vardır. Bunlar: paçalı tavuğun altına koymayın. Hayvanın paçaları yavruları boğarak öldürecektir. Ördeğin altına koyduğunuzda çıktıktan sonra hayvanı ana kucağa dediğimiz kafese almalısınız. Aksi takdirde ördeğin bacakları perdeli olduğu için basarak yavruyu öldürebilir. Güvercin altına konulan yavrular çıktığında alınmalıdır. Güvercin yavrularını kusarak beslediği için bıldırcında sorun olabilir. Elimden geldiği kadar sizlere yararlı videolar Ve bu videolarda bilgilerimi sunmaya çalışıyorum. Sizler de beğeni ve yorumlarla beni destekleyebilirsiniz. Kanalımıza göstermiş olduğunuz ilgiden dolayı sizlere teşekkür ederim.